Herkese günaydın. Güzel bir gün olması dileğiyle. Umarım harika bir gün geçiririz. Aslında çok güzel bir gün. Neden diyeceksiniz? Gökyüzünde iki iyicil saat on beş yirmi yedide kavuşum halinde olacak. Ee, Ay ve Jüpiter'in kavuşumu Yengeç Burcu'nda. Ev, aile, yuva, emlak, vatanımız, taşımız, toprağımız için çok kıymetli bir kavuşum. Ee, aynı zamanda dua edebilirsiniz. Aileniz, vatanınız, taşımız, toprağımız, ülkemiz adına da bu dualarımızı Yaradan'a gönderebiliriz. Ayrıca maddi konular, ev alışverişi, çocuklarla olmak, aile kurmak, ondan sonra geçmişimizi yad etmek ya da ev ile ilgili birkaç değişiklik, bir alışverişler vesaire gibi bir durumunuz varsa bu zamanı değerlendirebilirsiniz. Çok kıymetlidir, çok da kudretlidir. Bunu not edin lütfen. Gerçekten çok güzel etkiler barındırır. Aynı zamanda duygusal anlamda da ikili ilişkiler açısından daha böyle, e, hassas davranacağımız, karşımızdaki kişi kırılmasın, incinmesin diye çok daha ona, e, daha yakın, daha hassas, daha onun kalbine ineceğimiz davranışlarda bulunabiliriz. Belki bir kız arkadaşınız vardır ya da biriyle küsmüşsünüzdür, sevdiğiniz biridir. <clears throat> Ona bir adım atmak için de bu zamanı değerlendirebilirsiniz. Bir şeylere başlatmak için, işte dedim yani ekmek, biçmek, belki, belki bir çiçek eç-, ekmek, tohum ekmek için de bu zamanı değerlendirebilirsiniz. Büyür. Çünkü neden? Jüpiter büyütme ene-, enerjisi var. Bir de <clears throat> bolluk berekettir. <coughs> Pardon. Ee, bunun gibi etkilerle günü çok güzel geçirebilirsiniz. Ayrıca şimdi Ay Yengeç Burcu'nda ilerliyor ama on beş yirmi yediden sonra boşluğa girecek. Bu zaman zarfında yarım kalan işlerinizi toparlayın. Ailenizle birlikte zaman geçirin. Pikniğe gidin. Deniz ve su kenarlarında vakit geçirebilirsiniz. Çocuklarla eğlenceli dakikalar sizleri bekliyor olacak diyebilirim. Yalnız akşam saatlerine çok dikkat edin. Ay ve Şiron E, olumsuz açıda birbirlerini zorlayacaklar. Aile içinde belki çocukların yaramazlıkları, kazaları, sakarlıkları, size olan tepkilerini sizler belki kaldıramayabilirsiniz. Bütün gün sana neler yaptım, ondan sonra senin için başımı süpürge ettim, saçımı süpürge ettim, her şeyi yaptım senin için, senin bana karşılığın bu muydu deyip sitem edebilirsiniz. Biraz daha sakin olmakta ve onları anlamakta fayda var. Yaramazlık yapacaklarsa da gözünüz üzerinizde olsun. Size vereceği tepkileri şimdiden bilirseniz, çoğu ona göre hareket ettiğiniz takdirde hiçbir sorun kalmayacaktır. Günü çok güzel geçirirsiniz. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. Hı hı. <chuckles>